Ya oynadığım çara bak. Canon oynuyorum ama koyacağım ya.
Seversin.
A P pick'ini takıma top lane'ine bırakanlara ne deniyor biliyor musunuz?
Hı.
Vefasız kahpe. Yani oynadığım lane'in cringe'liği kes.
Bu adam niye tapa Akshan almış ki?
Flash Ignite yok ki, hayatını s**tim onun. Evet, gank yedim bir daha.
Mal çocuğu.
Lee Sin burada. <clears throat> Fazla ilerleme.
Biliyorum.
Bu maç minyonlar bile o çocuğu ya. Bilmiyorum ama.
O Lee Sin burada.
Ben de geliyorum.
Öldü.
İnşallah ölür o minyon. Ölmedi. Yok, senin ananı s**eceğim. Kara mühür aldım bak. O derece ananı s**eceğim. Buna hazır ol bak akşam.
Oğlum niye yavaşım lan?
Lee Sin gelip beni burada da bulursa. Bak işte ben de bunu solo killleyeceğim. Azıcık dönelim yani şu heriflere, anladın mı?
Harika bir görüş var burada.
<clears throat> Oğlum Vex ne ara gitmiş? O tamam. Okey.
Boşa hayalet bastın ya.
Oğlum,
Güzel. Kural yaparlar mı sana? Aha burada hala maymun.
Aa. Fightlama fightlama.
Tamam gitti. Yok öyle geldim sadece.
<laughs> Oğlum herkes bir can kalıyor bak, kafayı yiyeceğim. Onu da kesersin ya. Helal.
bak Uğur maçı fena taşıyacak, hazır ol. Bu, o maç bu maç işte Uğur. Sen, hani seninle hep hayalini kurduğumuz maç var ya.
Hadi be. Benim, <laughs> benim haberim yok öyle bir maçtan.
<laughs> Bir tane daha auto atayım. Dive dive dive.
Güzel.
Çocuk pink ward attı ama double atmadı pink ward'a.
Ay bota gidilir ya. Base'i bozdum.
<laughs> Güzel topluyor. Evet güzel.
Ben içeri giriyorum o zaman. Lee'sini öyle bari değerlendireyim. Bot gelir mi bana acaba?
Böyle böyle böyle. Abi Garen Ignite'le oynamak ne demek ya? Akşam yarram başına kaçtı. Vuracak, kuleye vuracak. Keseceğiz onu. Bas ulti bas bas.
Yok ki.
Geldi geldi bas.
Alırım alırım alırım. Teşekkürler Uğur.
Rica.
Tamam ya, bir anda bütün şeyler tersine döndü. Da Furkan trollemezse olmazdı. Ben boşuna almadım bu karamüyürü.
Tam alamete girecektim adam. İşte bunu yaptı. Yampiri alayım bari.
Flash'ım yok, keşke olsa.
Q'ya bak. Oha, Akşen'e gelmiş görünmez olarak.
Bir T P double kill işte. Ignite oynayan gerizekalıdır anlamaz zaten kanka. Onu da biliyor musun? Çıktım gerçekten. Lee Sin o kadar kötü oynuyor ki ananı s**.
Öyle zaten ya. Daha büyük J G diff göremezsin.
Ben de kötü oynuyorum. O Mejai'yi Mejai'yi alacağım. Anasını s**.
Geliyorum.
Mejai'yi alacaktım tam. Bu çocuğu bütün hayallerimi yıktı. Kes şunu vur. Kes, ultisi yok, ultisi yok, ultisi yok. Ananı s**. Çok slow attı. W'nin de mi yok?
Var. Q gelsin öyle kafa atacağım. Onun düz vuruş Q'suna kafa atacağım.
Ama tekler bu arada. Kararması mı var? Kararması var kanka. Zor da.
Keseceğim onu.
Aa, bota bak bota.
Dur ya, o akşamdan daha intikam alacağız. Çok kızdım. <sighs> Çok kızdım. Gerçekten çok.
<laughs> Çok bak.
Beni inanılmaz kızdırdı bu.
Sakin ol lan. Çok tehlikeli duruyorsun. Bak korktum yani şu an.
Yan çok kötü attım. Çok kötü attım. Allah belamı versin. Çok kötü attım çarp. Bu ne kanka? Tuşunu Q at.
Evet.
Bu da olur.
Kestim onu ya. <laughs> Abi salak bunlar ya. Feci salak ama.
Al işte. Alameti random atıyorum beyler ya. Gidiyor şey. Saldım.
Oğlum orayı kesemez miyiz ya?
Keseriz, girebilir misiniz?
Girin girin oynayın oraya.
Ulti basmış ben değilim.
Ben gel Drake oynayalım bu arada.
Burada biri var.
Direkt kaz.
Çalamadım ya. Oo kanka burada bir sürü insan var.
Geldim geldim geldim.
Oğlum ne? Ben...
Kaçar uğraşamam ben ondan buraya.
Ya, ama değil mi? O kili, o kill alacağına inandın değil mi? Yanağına da bir tane küçük bir öpücük konduruyorum.
Bayram şekeri.
İsim o kadar boş oynuyor ki yani. Bomboş çar ya. Bir tane ward E M bir şey atarlarsa eğer ben oraya oynarım.
Bir item daha alayım, ben solo baron yapacağım kanka, rahatta kal.
Ward ne olur ward. Acaba kendim main mi olsam bir anda? <laughs> Komikti, kabul et.
Ultiyi boşa attı. Q bastım o sırada.
Attı mı?
Hı hı.
Onunla mı çalsam?
Ay yandı mı? Yanmadı. Anasını s**eyim ben. Ay bunun red'i de var, yazık ama koyayım.
Akşam akşam sikerim onu. Ya da ben şurada pusayım, çok iyi olur. Furkan arkalarından bir anda koşacağım. Koştum Furkan. Dal dal.
O ölsün lütfen.
Abi o bence de.
Ben buradayım. Nice.
Bir daha kelime şakası yoktur.
Kanka ben yokken dalıyorsunuz hep a**ayım ya.
O sporun çocuğu.
Önüme geç ananı sikeyim.
Emir kaç. Geliyorum.
Ben kaçar. Ben kaçar. Bay bay. Vur, her şey bu anın gelişi için lan. Yap oğlum orayı.
Bir tık canım fazla olsa iyi olacaktı ama. Bu kadar free kasmış bir adam beni öldürmesi delirtiyor ya. Sıfır yetenek ama karşısındaki adamlar bir on iki beş on.
Burada ward var mıdır? Hadi bu konu oynayalım.
Yoktur.
Uğur sana güveneyim mi?
Bak adam.
Varmış Uğur.
Oy.
Ben.
Olsun.
Hoş, hoşuma gitti.
Hadi lan Furkan. Oğlum o e'yi atma lan, onu vuracaksın işte.
Önce ben buna postayı yazdım da da var şu an. Önce bu ölecek çocuğu. Ondan sonra bunu keseceğiz. Ama ben buna şimdi postayı yazdım da birazcık ciddi yazmıştım. Bu seni
Ya kanka Furkan çok terbiyesiz konuşuyor. Bak bak oynayışa bak anasını sikeyim.
bilerek attım onu bu arada.
Evet evet <laughs> bence de.
Siktir olsun diye attım da. Korkutmak da amına koyayım.
Ölmeyin, yanmayın.
Ben genelde toksik olsun ya ana, annelerine sövüyorum ama sen flash atıyorsan.
Yanıyorum, yanıyorum. Yanıyorum. Hala yanıyorum. W'm var. Kaç saat yanacağım ben daha? Ben ejderdeyim.
Ee, akşamlar
Ee, Furkan gelsene barona.
Git Neşe git.
sola demek ha,
Yakalayamazsın Furkan. Yapamazsın Furkan. Lee Sin orada. Neşe git. Uğur senin yardımına adam yolladım bak.
Adam.
Umut da bu asker. Lan yirmi saniye beklesenize beyler, bana da Neşe gelsin.
karar değiştirdim.
Oğlum şu fight'ta bir olsaydım. Ay.
Harbi kanka ya.
Ben böyle orospu çocuğu seni.
Kanka tamam bitti orası yeter şu an.
Bu ne ya?
Aslında mı kanka? Ya bana niye vuruyorsun? Buraya girsene.
Ben bayağı tek kalmışım orada kanka.
Buraya face check atacak maymun var mı?
Ben onları önden oyalayacağım. Ölmüyorum zaten şu an.
Şunu öldür ya bu. Deri çek beni amına koyayım. Tamam.
Abi.
Öldün öldün.
Önüme geçmedim.
Yanıyorsun.
Sen beni kesecek yoksa bitir. Anneni sikeyim seni Jhin. Jhin ne? Ulti mi attı o? <laughs> Hadi lan Uğur. Nice. Abi var ya yüzyılın swap'ini attık bu maç ya.
Nice.
Yoksa oyun bitmişti yani. Direkt.